Kamu Hastaneleri Genel Sekreterliğine bağlı Elazığ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde hastalara yönelik ücretsiz olarak kaplıca tedavilerine başlandı. Hastalar fizik tedavi uzmanları eşliğinde Pertek'te bulunan kaplıca merkezlerinde tedavi ediliyor. Elazığ Kamu Hastaneleri Birliği Genel Sekreterliğine bağlı Elazığ Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde başlatılan yeni bir uygulamayla hastalar kaplıca tedavisi hizmeti görüyor. Bölgede ilk olan uygulamayla Eğitim Araştırma Hastanesi ile Pertek'te bulunan kaplıca merkezi arasında yapılan sözleşmeyle hastalar fizik tedavi uzmanları tarafından tedavi ediliyor. Başlatılan uygulamayla hastalar ücretsiz servislerle hafta içi her gün 9 ila 12 saatleri arasında kaplıca tedavileri görüyor.
Bu bölgede yapılan ilk bir tedavi şeklidir. Bunun için yakın bir merkezde olan kaplıca ile gerekli anlaşmalar yapılmıştır. Hastalarımız bu hizmetten tamamen ücretsiz olarak faydalanmakta. Bu tür hastalarımızın tabii tedaviye hangi hastaların gideceğini biz fizik tedavi hekimleri karar vermekteyiz. Kısaca hangi hastalarımız bu hizmetten faydalanabilir? Bel, boyun, diz, omuz gibi eklemlerinde kireçlemeleri olan hastalar, bel boyun fıtığı olan hastalar, ortopedik veya herhangi bir özür sonrası, ameliyat sonrası rehabilitasyonu gereken hastalarımız bu tür hizmetlerimizden faydalanmakta. Biz bu hizmeti Eğitim Araştırma Hastanesi olarak tamamen ücretsiz veriyoruz hastalarımıza. Ve kaplıcaya hastalarımızı yönlendirmek için yine hastalarımızı tedaviye götürecek, tedavileri sonucunda oradan alıp gelecek servislerimiz mevcut. Servislerimiz de yine hastalarımıza tamamen ücretsiz olarak verilmekte. Kaplıca tedavisinde hastalarımız orada tabii ki tek başlarına bulunmamakta. Başlarında onlara yardımcı olan, egzersizlerini yaptıran bir fizyoterapist eşliğinde tedavileri verilmekte. Tedaviye gidecek hastaların seçimi ise biz fizik tedavi hekimleri tarafından yapılmakta. Kaplıca tedavisine engeli olmayacak hastalarımızı tedavileri için kaplıcaya yönlendirmekteyiz.